Evet sevgili dostlar, bu sefer de iş gezisi için değişik bir yere gidiyorum. La Coruna. Sabah saat 10 uçuşuyla Madrid'e gideceğiz. Madrid'de bir gece kalacağız. Sabah 6 uçağıyla Madrid Coruna yapıp ilk toplantımızı yapacağız. O gün tek toplantımız var. Salı günü akşamında Barcelona'ya gidiyoruz. Çarşamba Barcelona'da 3 tane toplantımız var. Bu yolculukta bizleri neler bekliyor? Evet, sıraları beklerken bagajların halini göstereceğim size şimdi. Buraya getirip atmışlar böyle, bagajlarınızı bulun diyorlar. Yani burası Madrid Havaalanı. Bakalım biz burada bir bagaj bulabilecek miyiz kendimize ait? Bizimkilerde kırmızı kurdele var. Evet, bir tanesi şurada. Bir tanesini buldum. Tek tek buradan bakacağız işte böyle. Evet, burası Madrid Havaalanı. İstanbul'a dua edin. Koskoca Madrid Havaalanı'nda yaşadığımızı görün. İnsanlar bavulların üzerinden çıkıp görüyorsunuz bavulları alıyorlar. Yani istimlak oldu burası. Pazar günü bir saat neredeyse pasaportu bekledikten sonra olan durum bu. Bavulları attılar böyle durdular. Bizim bavul yok bir tanesi mesela, kayıp. Çok saçma bir durum. İnsanlar bavulların peşine düştü şu an. Tam bir rezillik. Evet, şimdi Madrid Havaalanı'ndayız. Çıkışta hemen Exchange Office var. Para bozdurmanız gerekiyorsa dolarla gelmişseniz euro yapabilirsiniz. Hemen şurada otomatlar var çok basitinden. Bugün pazar tabii, her taraf kapalı ama ileriye doğru giderseniz public transportation'lar orada Terminal 2 ve Terminal 3'te de yerler var. Ama taksiye binmek istiyorsanız hemen şuraya bir gidiyorsunuz ve taksiyi görebiliyorsunuz. Alışagelmiş bir havaalanı. Çok dolanmanıza gerek kalmayacak bir havaalanı. Rahatlıkla sizin de burada çıkışınızı yapabileceğinizi öngörüyorum. Biz tabii şimdi çok fazla bavulumuz var. Dolayısıyla taksiyle devam edeceğiz biz buraya. Şimdi biz Madrid'deki asıl gideceğimiz yere, otelimize doğru yola çıkıyoruz havaalanından. Evet, gördüğünüz kavgayı 45 dakika boyunca gene valiz mevzusu oldu. Bu benim ikinci kez başıma geliyor burada. Barcelona'da geçen sefer 45 dakika beklemiştim bu valizleri alabilmek için. Evet, şimdi Turist Info'dan nereye gidiyoruz? Otelimize gidiyoruz. Otelimiz burası. Otel biraz tarihi. Hemen aşağısında yemek yiyebileceğiniz şey var. 4 yıldızlı bir otel kendisi. Evet, şimdi bakalım odamız nasılmış. Odayı görmedik. Çünkü oteli ben tutmadığım için bilmiyorum. Minibarın bedava olduğunu ve normalde aşağıda bar olduğunu söyledi arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet, böyle havalı bir asansörle yukarı çıkıyoruz. Evet, çıkın diyor. Bakalım 101 ile 109 sağ taraf diyor. Sağ taraftan gidelim. Burası otelin genel Hatları bir yer verdiler. Evet, odayı ilk defa sizle açıyoruz. O yüzden benim de çok bir bilgim yok yani. Bakalım ne çıkacak. Evet, yanlış bavulu bu yanlış yere getirmişler tabii ki de. Şaşırdık mı? Çok bariz böyle bir şey olacağı belliydi ama. Evet. Böyle bir otel. Yastık, mastık. Bakalım, balkonu var. Ufakça. Tam karşıya bakıyor, meydana bakan bir balkon. Evet, dolabı var. Şöyle göstereyim. Kapıda girerken biz tek tek anlattık ama anlamadı adamlar. Evet, mini barda ne varmış? Sprite, tonic, ıvır zıvır vesaire var. Schweppes var. Mini barımız ücretsiz dedi ama bana garip geldi o da. Ve o tam bana layık tuvalet. Görüyorsunuz tuvalet. Abi güzel otelmiş yani gerçekten. Biz 150 euro falan verdik. 170 euro bir şeyler de verdik, bakacağım. Kötü bir otel değil yani. Otel incelemelerin içerisinde yer alır. Güzel puan da veririm ben buraya. Yani hani düzgün abi. Yeri yerinde. Bana bu kadar büyüklük yeter. Tuvaletini güzel koymuş. E başka ne isteyeyim ki? Bir otel odasında isteyebilecekleriniz bunlar herhalde. Evet, şimdi kısa bir görüntü alıyoruz. Havaalanından sonra otele hemen geldik, eşyaları bıraktık. Şimdi neredeyiz biz? Biz şu an La Carmen olduğu alandayız. Burada bir dünya mağaza var. Aynı bir İstiklal. Ara sokakları çok temiz, çok düzgün. İspanya'nın birçok markası burada mevcut. Aynı zamanda Starbucks'ta kahve içilecek, taco yenecek yerler çok fazla var. Ve moda üzerine çok fazla dükkan mevcut. Cadde bu şekilde sol ve sağa doğru uzuyor. Evet, nereye geldik? Taberna Tapas'a geldik. Taberna for Tapas. Şöyle göstereyim. Evet, burada çok güzel bir biber kızartması, közlemesi var. Kızartması var daha doğrusu. Üstüne tuz atılmış. Öğlen saati bugün. Dolayısıyla gerçekten kalabalık. Mekanda şöyle biraz da mekandan bahsedelim. Şöyle içi güzel, küçük bir kafe gibi yapılmış. Tam bir aile işletmesi havasında. Size hesap gelince fiyatları da bildireceğim tek tek. Daha bunun dışında hamburger ve ıstakoz söyledik. Bakalım neler gelecek. Evet, patatas bravas'ın yumurtalı versiyonu. Önce haşlamışlar, sonra kızartmışlar ve yumurtayla da karıştırdık. 10 üzerinden 7 veriyorum. Evet, ıstakoz söyledik ve cerrah malzemelerimizi getirdiler. Şimdi burada kazıyacağız ıstakozu, kazıya kazıya yiyeceğiz. Bakın şöyle iki tane kerpeten falan getirdiler. Dediler ki siz iyi ustasınız, siz yaparsınız bu işi. Yani temiz gelmiyor ıstakoz söylediğinizde sizin kendiniz temizlemeniz gerekiyor. Birazdan masaya ıstakozumuz da gelmiş olacak.
Evet, bakalım ne çıkacak içinden. Çok heyecanlıyız. Çok dikkatli bir şekilde süsüyor. Rice da bu herhalde, içindeki rice. Biz pilav bekliyorduk yanına ama. Bakalım cerrahi müdahaleyi bunları yapacağız. Ama bu iki kişilik falan değil yani, bu koca tepsi yapmış adam. Böyle büyük bir şey de geldi bu. Biraz.
Otro más. Usted va bien.
Evet, bir de farklı bir bira geldi. 1906 Cerveza diye biramız. Şöyle bir fotoğrafını çekelim. Evet, alkol oranı bunun 6,5. 33'lük Cerveza Extra diye geçiyor. Bakalım tadı nasılmış. Bu İtalya'da içtiğimiz Bruni diye bir bira vardı. Aynı ona benziyor tadı. B ile başlayan, yoksa neydi adamın ismi? Bir tane kapak vardı. Onun ağır birası vardı. Aynı tadı ona benziyor. Güzelmiş tadı. Tavsiye ederim. Evet, şu an ana meydana doğru yürüyoruz. Madrid İspanya'nın bildiğiniz gibi başkenti. Burada başkentte bizim Ankara gibi tam ortasında kalıyor aslında ülkenin. Madrid'in hikayesi de şöyle. Buranın Christmas Market'in olduğu yere gidiyoruz şu anda. Madrid'in hikayesini anlatacağım burada biraz size. Evet sevgili dostlar, burası Christmas Market. Şu anda Madrid, İspanya'nın başkentindeyiz. Çok fazla oyuncak, süs, eşya ve Christmas uygun şapkalar tabii ki de. Hemen gösteriyorum. Bunlar mevcut burada. Madrid bildiğiniz üzere binli yıllara kadar Müslümanların elinde olan bir yer. Sadece küçük bir kalesi varmış o zamanlar. Müslümanlar, Emevi Müslümanları Hristiyanlardan korumak için bu bölgeyle alakalı bir kale yapmışlar. Atakları engellemek için. Ama şu anda Kral Alfonso ile beraber işgal gerçekleşmiş. 6. Alfonso işgali gerçekleştirdikten sonra da burası Hristiyan olarak kalmış. Ondan sonra da İspanya'nın başkenti yapılmış. İspanya'nın göbeğinde kalan bu şehir bizim Ankara gibi korunaklı, birçok Taksim'e benzer sokağı var. Sokakların arasında biraz gezeceğiz. Bir yemek yiyeceğiz ve burada çocukların nasıl oynadığını görüyorsunuz. Arkamdalar hemen. Evet, burada çok fazla oyuncakçı, Christmas'a uygun eşyalar, el yapımı işçilikler. Christmas ruhunu yansıtan onlarca şey var. Avrupa'da Christmas'ı geçirmek çok güzel bir şey. Gerçekten ben seviyorum. Güzel bir ruh oluyor. Sıcak şarap var mı bilmiyorum burada açıkçası. Ona da bakacağız. Varsa sıcak şarap içmek istiyorum. Yani sıcak şarap için ideal bir yer. Madrid'in sokaklarında sıcak şarap keyfi.
Şimdi biraz da Madrid'de ne yapacağız? Madrid'de bu gece kalacağız sadece. Sabah 4'te bir daha bir uçuşum var. Korona'ya gidiyorum. Bu sefer gezi tamamen iş için. Yani kendimle alakalı, kendimin ayarladığı bir şey değil. O yüzden çok kısıtlı zamanda gezebildiğim kadar yer gezmeye çalışıyorum şu anda. Madrid aktarmalı Korona uçuşları var. İç hatlarda farklı bir isimde firmalarla uçuyoruz. Zaten oraya özel uçuş oluyor. Bugün sadece 10 saat kadar bir vaktimiz var toplasanız Madrid'de gezebileceğimiz. Burada size Madrid'de en önemli yerleri göstermeye çalışacağız. Herhangi bir müzeye giremiyoruz. Yemek yediğimiz yerler, tapas kültürünü anlatmaya çalışacağız biraz. Genelde videomuzun konusu bu olacak. Zaten biliyorsunuz içerikleri vlog çektiğim için hani çok fazla kurgu yapmıyoruz. Önceden şunları şunları göreceğiz demiyoruz. Ben biraz da özgür ruhla gezmeyi seviyorum burada. Bunun faydaları da var, zararları da var. Bazen bir şeyler kaçırabiliyorsunuz ama mesela ben bu Christmas marketi internette bakmadım. Yani görme şansım belki de yoktu. Ama görmüş oldum gezerken sokaklarda. Bu da bu işin avantajlarından bir tanesi. Madrid'de çok fazla ben hani görülecek bir şey olduğunu okumadım açıkçası. Sadece müzeler ve palas var. Bunu biliyoruz. Saray var daha doğrusu. Şunlardan bir tane alsam mı diye düşünmüyor değilim. Güzel. Belki şöyle bir şey almamız gerekiyor. Suziş'e. Burada hediye olarak onu getiremedik bu sefer. Bir tane İspanya seyahat borcum var ona zaten. Baştan beri hep söylüyorum. Seni İspanya'ya getireceğim, getireceğim. Kıza kısmet olmadı yani. Kaç defa da söyledik. Şimdi biz nereye gideceğiz abi? Nereye gideceğiz? Önce gideceğimiz yer Catedral de Santa Maria. Biliyorsunuz Santa Maria'yı daha önce İtalya'da da duymuştuk. Ünlü bir figür Hristiyanların. Evet, Catedral de Santa Maria'ya gidelim bakalım. O karanlık yollardan biz de geçelim. Şu an Arayol sokaktan çıkıyoruz ve yavaş yavaş gidiyoruz. Gastronomi pazarı olarak geçiyor burası. Bakalım bir iki dakika şuraya. Neymiş? Mercado San Miguel. Neyse Miguel işte meyve pazarı, et pazarı ama abi öyle et pazarı olmaz be. Bak bak şu şıklığa bak. Bak bak şu güzelliğe bak. Arkamda kıpkırmızı yanıyor her taraf. Alev atıyor. Ha bu arada burada şarap ve yemek de yiyebiliyorsunuz. Sadece şey olarak düşünmeyin. Yani hani baba ben geleceğim de et almayacağım. Ne yapacağım? İstanbul'a buradan et mi götüreyim? Helal mi kesin? Bunları sormuyoruz. Buraya geliyorsun. Alıyorsun istediğini ve gidiyorsun. Evet bak mini mini hamburgerler, etler. Ne istiyorsanız. Peynirler, kanepeler. Biz biraz önce hayvan gibi yediğimiz için yiyemiyorum şu an ama çok güzel şeyler var burada. Keşke böyle bir şey yapsaymışım ben de dün. Evet üzüldüm. Bak biracı var. Sadece adam bira satıyor kadın ve gönderiyor. Burası böyle güzel değişik bir yer. Ben olsam yemeği burada yemeyi tercih ederdim. Beyler bayanlar. Gelin burada yiyin. Burada seçin bir mekan oturun. Çünkü bir kere çok cafcaflı. Fiyatlar da 4 euro, 5 euro şaraplar. Çok pahalı değil. Abi herkes şarabını almış oturuyor. Burası güzel bir mekan. Yani ben olsam San Miguel'e gelirdim kardeş. Biz hata yaptık. Abuk subuk bir yerde yemek yedik. Yani istiridye yiyip de işkence çekeceğime şurada San Miguel'de takılmak isterdim. Hatamız bu oldu. Çok güzel kahveler var. İnanılmaz güzel kahve kokuyor bu arada burası. Acaba bir şey var mıdır burada? Normal al götür kahve var mıdır?
Varsa al, al götür kahve isterim. Ama yok yani, öyle take away'lik bir şey gözükmüyor. Farklı bira çeşitleri var burada da. Bakın böyle çok güzel curry'ler var. İnsan burada curry yiyor. Evet, San Miguel böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Bunlar YouTube'un doğasında varmış. Volkan Demir abimin dediği gibi. Bilmiyorduk ama böyleymiş artık diyordu bir aralar. İlk başladığında YouTube'a aynı mevzu. Bilmiyorduk, biz de öğreniyoruz. Likelayın diyoruz, abone olun diyoruz. Bir şeyler yapın bize karşı kardeşim. Biz bu işten para kazanmayacağız. Kazandığımız parayı da gezmeye harcayacağız. Yani yatırım için değil. Gene size yarayacak yani. Geri dönüşüm gibi düşünün. Şimdi biz tekrar buradan San Miguel'in oradan çıkıyoruz. Çünkü ben sadece burayı göstermek için gelmiştim aşağıya. Şimdi ileriden sola doğru gideceğiz. Evet, bakın şu biberlerin de ismi şu. Pimientos de Padion. Aa, bunu yemeden gitmeyin ya. Bak yemeden gitmeyin, öyle söylüyorum. O bibere aşık olacaksınız. Yani nerede yediğinizi bilemem. Yani önerilere bakabilirsiniz. TripAdvisor'da çok öneri var. Ha bu arada restoranlarla alakalı çok önemli bilgi. Aç kalabilirsiniz baba. Şöyle öğlen saatlerinde restoranların belli açılış saatleri var burada. Mesela bugün gittiğimiz yediğimiz tapasçı pazartesi salı kapalı. Adam açmıyor. Bugün de saat 4.30'da sondu. Yani biz yemeği yedik. Şu an saat 4.25 geçiyor ve restoranı kapattılar muhtemelen. Son yemek yiyenlerden biriyiz. Burasında böyle bir gerçekliği var. Bunu kaçırmayın. Evet, şimdi biraz yürüyelim ve ana meydana doğru gidelim. Bakın manzaraya karşı burası çok güzel. Ve burası bizim gördüğümüz yer. Şöyle Palace'ı çekelim biraz size. Katedrali çekelim biraz da. Evet, burada da insanlar, turistler kendilerine fotoğraflarını çekiyorlar. Sol tarafımızda, sağ tarafımızda kemancı abimiz bir konser veriyor. Evet, burası Madrid, İspanya'nın başkenti. Romantik dakikalar yaşanıyor bu müzik eşliğinde. Manzara gerçekten muhteşem. Böyle bir yer, böyle bir manzara hiçbir yerde yok. Bu sefer deniz manzarasından bahsetmiyorum. Bu sefer bahsettiğim şey doğa. Doğanın güzelliği. Yaşadıkları saraylara bakar mısınız? Bizde nasıl Aşiyan Müzesi varsa onların da krallarının sarayları böyleymiş. Topkapı Müzesi nasıl bizde varsa, Dolmabahçe Sarayımız nasıl varsa onların da baktığı manzaradan bakmaya çalışıyoruz biz bugün. Bugün yapmaya çalıştığımız şey onları anlamak, onların tarihini dinlemek ve bu tarihi yerleri gezmek. Sol tarafımızda katedralimiz mevcut. Yani içine girecek vaktimiz yok. Bakalım bizi nasıl bir manzara bekliyor. Ben de açıkçası manzarayı hiç görmedim. Şimdi ilk defa sizle beraber göreceğim. Buralara gelmemiştim daha önce ben. Benim için de yeni bir şehir gibi. Aşağısı ormanmış. Evet, sol taraf komple Madrid.
Evet, bakıyoruz şimdi. Birazcık yaklaştırmaya çalışacağım sizler için. Binaların olduğu bir alan. Evet, Real Madrid Sarayı bu şekilde. Açıkçası giriş ücretlerine bakmadım. Yalan söylemiyorum, girmeyeceğim diye. Ama tur gördüm, 39 euroydu yanlışım yoksa. Bir Get Your Guide'dan yine kontrol edersiniz. Orada turlar var. Bir katedralin içine girebiliyor muyuz bakmak istiyorum ya. Yani çünkü dışarıdan çok güzel gözüküyor katedral. Yani şu detaylarına bakabilirsiniz şu şekilde. Birazcık yamuk olacak ama her tarafını almaya çalışıyorum katedralin açıkçası. Tabii biz bu işlerde tek başımıza yapmıyorduk. <laughs> Suzan Hanım bizim en büyük destekçimiz de şu an yok. Dolayısıyla video çekmek biraz daha benim için zor ve elzem oldu. Bakalım katedralimizde içeriye girebilecek miyiz? Girebilirsek neler göreceğiz? Gerçekten bizim için önemli. Evet, kısaca izlenimlerimizi anlatalım hemen hızlıca. Burası bizim gezdiğimiz güzel kiliselerden bir tanesiydi. Kilisenin içinde ne var? Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Kilisenin içinde görebileceğiniz çok fazla değerli eşya olmakla beraber bana göre en önemli şey bence ilk buradan başlayın ki İspanya tarihini anlatan bir yazı metni var. Ben bunun bir kısmını videoya çektim ama dedim çok detaylıydı. Ben sizin yerinizde olsam önce buraya gelir, buradan bir İspanya tarihini okur, oradan sonra devam ederdim. En azından burada daha çok anlama şansınız olurdu. Evet, gezimizdeki bir diğer noktada, daha doğrusu bir diğer nokta demeyeyim, oranın hemen devamında Teatro Real. Zaten buradan da şehre dosdoğru dümdüz giriyorsunuz. Teatro Real tam arkamızda kalan bir bina. Real Palace'ın, yani Palace'ın hemen, bakın Palace burası, arkamda Teatro Real ve heykel. Güzel bir bahçe. Heykel şu an herhalde bakımda çünkü su atmıyor. Fişkesi kırılmış. Kim kırdı bunun fişkesini? Su akmıyor. Fişkiye yok. Evet, buranın arka tarafında tabii yani Palace'ın tam karşısında bir diğer tarafta da parklar var. Arka tarafı uçurumdu göstermiştik. Burası Teatro Real. Ünlü tiyatro binaları Real'in. Sokakları gördünüz. Christmas Market'i gördük. Teatro Real'i gördük. Birazcık mağazaları görmedik sadece sanırım. Onun dışında İspanya yani Madrid gezimizde gerekli olan her şey hakkında konuştuk diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere İspanya deniz ürünleriyle daha meşhur. O yüzden yemek olarak da deniz ürünlerini tercih etmenizi tavsiye ederim. Ben Kaan, Madrid'den galiba bu kadarlık bildiriyorum. Bundan sonraki şey akşam gece bir yemek belki yeriz. Bilmiyorum, ben acıkmadım. Çok acıkacağımı zannetmiyorum ama onun dışında da çok Madrid'den bildirebileceğim <laughs> başka bir şey yok.
Şimdi akşam saat 8'de pub crawl yapıyoruz. Gene daha önce Barcelona'da yapmıştık. Bu sefer gittiğimde gene pub crawl yapacağım burada. Pub crawl her zaman çok mantıklı abi. Tek başına geliyorsun. Gezemeyeceksin, vaktin yok falan. Akşam barları gezdirmek için mükemmel bir şey. Yani seni gece 12'ye kadar oyalıyor. Sen de bu arada şehri gezmiş oluyorsun biraz daha. Çünkü pub crawl'un götürdüğü barlar da şehrin aslında bilinen ya da yarı bilinen barlar. Önce en az bilinen barlarına götürüyor seni. Sonra seni biraz daha şehrin bilinen tarafına götürüyor. Bakın otelden çıktıktan sonra şöyle hemen ileride bir şey var. Christmas yeri yapmışlar. Çok tatlı. El Corte'nin gene. Zaten burada çoğu mağazada El Corte süslemiş gözüküyor. Hemen şuraya bir kısaca bir göz atalım çünkü vaktimiz çok yok. Gideceğiz. 3 cadde hemen alışveriş caddesi. Evet, yılbaşı süsleri falan var. İşte. Tam da bir Christmas alışveriş yeri. Bu caddenin üstünde de Primark olsun. Aklınıza gelen bütün mağazalar burada. Zara'sı vesairesi ama bizim gideceğimiz yön farklı bir yer. Pastaneye gidiyoruz biz şu anda. Buranın en ünlü pastanesine götüreceğim sizleri. Evet. Sadece gezmiyoruz. Aynı zamanda yiyoruz, içiyoruz. Ve bazı yemek yerlerinin önünde de inanılmaz kalabalık var. Birazdan pastaneye geleceğiz. Bakın sabah canlı olmayan ağacımız nasıl canlanmış. Nasıl aşka gelmiş. Evet, bakalım ne kadar daha yolumuz var ya. Biraz daha yolumuz var, evet. Bir 10 dakika yok. Bir 3 dakika yol var. Toplam 10 dakikalık yolda yürüyormuşuz zaten. Evet. Hemen meydanından aşağıya doğru inerken pastanenin biraz köşede kalması gerekiyor. McDonald's'ın tam yanında. Burası Puerta del Sol. Sol tarafımızdaki yer Puerta del Sol. Buranın çok ünlü meydanlarından bir tanesi. Biz şu an aşağıya doğru indik biraz. Birazdan tekrar yukarı çıkacağız. Her tarafta polis var. Güvenlik önlemleri alınmış durumda. Evet, başka YouTuber'ları da görüyoruz arada. YouTube hep bizim işimiz diyorlar. Bakalım burada farklı bölgeli şeyler de var. Rehberler de var. Bu arada ilginç bir şekilde başıma gelen bir şey anlatayım. Get Your Guide'dan bir şey bulamamıştım abi. Ben baktım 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 ulan dedim. Burada hiçbir şey yok Madrid'de dedim. Meğer bir dünya turu varmış. Nedense göstermemiş bana. Bugün acayip, acayip bir turlar vardı ve ben kaçırmışım. Bileydim rehberlik turu da alırdım. Alamadım ama yapacak bir şey yok. Evet, bu müthiş, bu muhteşem, bu harikulade, bu güzel pastaneye hoş geldiniz. La Malorune. Gene sıra var tabi. Biz buradan bir şey yeme sükûtu hayal bana. Öyle gözüküyor. Ya da kapanmış, bilmiyorum. İkisinden biri. Şu an kimse yok gözüküyor. Allah Allah. Evet, bakıyoruz. Burası 1896 yılında değil mi? 1894 yılında kurulmuş. Evet. Ben de sıra yok diye sevinmiştim. Adam dedi ki babacım sen şuraya git yürü, sıra burası. Pardon. Burada sıra var. İnsanlar burada. Buraya girmek için bekliyorlar. Özelliği ne peki? Burada makaron yapıyorlar. Fransa'da da biliyorsunuz makaron çok ünlüdür. Bu tip kurabiyeleri çok fazla satıyorlar. Biz de makaronlarını denemek isterdik ama maalesef yaklaşık kilosu 30 euro Yarım kilosu 30 euro civarında. Bu şekilde şekilli çikolataları var. Aynı zamanda pasta yapıyorlar. Evet. Burası hemen Puerta del Sol'un aşağı kısmında kalıyor. 1894'ten beri bu pastane meşhur ve her daim bekleyenler var ki şu an iyi zaman, çünkü biraz önce, yani ben bundan bir 15 dakika önce ya da yarım saat önce geçtiğimde yaklaşık bir sokağın ortasında kadar kuyruk vardı. Şu an boş. Şimdi tekrardan yıl ağacı boyunca nereye gidiyoruz? Pub Crawl tayfasına katılmaya gidiyoruz. Bugün pazar. Bugün pub crawl olmaz demişlerdi. Demek ki birileri katıldı. Pub crawl'un olayı şu. İnsanlar pub crawl'da tanımadıkları ülkelerde insanlarla o ülkenin yerel toplulukları buluşarak ilerliyorlar. Bizde şöyle bir durum var. Aslında İstanbul'da pub crawl yapan ekipler var, gördüm ama hiç katılma fırsatımız olmadı. İnşallah bir gün deneyimleriz. Pub crawl için işte şu an mesela örnek veriyorum. Ben Barcelona'ya gittiğim zaman işte iki tane İsveç'ten arkadaş gelmişti. Bir Almanya'dan arkadaş gelmişti. Bir tane Cape Town'dan birisi vardı. Farklı ülkelerin insanların buluşup bir şeyler içtiği yer. Aa, bu arada çok güzel bir şey gördüm. Ucuzcu. 10 euro, 20 euro. Terlik mi alsaydım? Evet, gene pavyon gibi bir yere geldik. Bakalım bu pavyonda ne göreceğiz? Şimdi nereye gideceğimize bakacağız şimdi bakalım. Evet, ileriden bir yerden karşıya geçmem gerekiyor ama ben buradan ışıklar hazır bulmuşken yakalayıp geçeceğim. Köşede McDonald's var. Burası Gran Via metro istasyonunun olduğu bölüm. Buradan içeriye doğru gittiğin zaman arka taraflarda o benim gösterdiğim Christmas marketleri bulabiliyorsunuz. Del Puerta Sol'a yürüyerek gidebilirsiniz. Çok yakın, hiç uzak falan değil. Kasino var hemen köşede. Kasinoya da gidebilirsiniz eğer seviyorsanız kasinoyu. Evet, bu cadde buranın ünlü bir caddesi. Uzayıp gidiyor. Bu caddenin aslında arka tarafı bizim olduğumuz otele kadar neredeyse gidecek. Aşağıya doğru da giden bir kıvrımlı bir cadde burası. Sabah bu kadar güzel gelmemişti gözüme. Açıkçası çekmeye değer bulmamıştım ama şu an gerçekten çekmeye değer bir görüntüsü var. Özellikle şu tarihi binalarını göstermek isterim. Madrid deyince akla zaten tarihi yerler, kaleler, şatolar geliyor. Wow. Evet, böyle wow diye bir sloganla açmışlar. Kadın ve erkek. Mağazanın ismi de Wow zaten. Çok böyle şaşırtıcı bir ismi yok. Biraz daha ilerlersem bu iş olacak gibi gözüküyor. Bakalım geleceğiz gibi ama belki de dolandırıldık, bizi dövecekler, atacaklar bir kenara. Dolandırdılar bizi. Bittik biz diye. Evet, burada bir bar var. Yok demiyorum. Bence burası falan herhalde ama kapalı. Evet, saat 8 demişlerdi. Saat kaç? Onu da bir kontrol etmek istiyorum.
Saat de 19.56. Benim için 4 dakika önce açarlar. İşin şakası galiba şurası. Dışarıdan bakıyoruz. Ya kesin Bangladeşli bir abimiz buralardan bir şeyler kopartacak bizden. Ben ne diyordum, sadece yolumuzda yani başımıza şey mi gelecek? Bu bagaj olayı mı gelecek? Tabii ki de gelmedi. Get Your Guide'dan aldığım yere gittim. Restorana kibarca girdim. Dedim ki böyle böyle pub crawl. Aa dediler, bizim haberimiz yok. Arka tarafına geçtim. Restoranın iki taraflı kapısı varmış. Biri ana caddeye bakıyor. Orada da kimse yok. Adamı aradım. Veya kadını. Açan yok. Mail attım. Mail adresleri çalışmıyor. 650 lira parayı kaptılar ama. Bakacağız şimdi. Get Your Guide'le yazışıyoruz. Seviyeli bir ilişkimiz oldu. Onun da ismi garip. Neydi? Atel Atlah. Abuk subuk bir isimde birisi. Bakalım başımıza ne gelecek. Hava soğuk, yarım saat falan oldu bu konuşmaları yapalı. Daha sonuca da varamadık bile, böyle kötü tarafı da var. Hayır, en azından olmayacaksa ona göre başımın çaresine bakacaktım. Bara gidecektim, şey yapacaktım, takılacaktım. Tapasçıya gidecektim. Haber de yok. Anlamadım. Bir gariplik var bu işte. Hayır, pub crawl'u görmemiştim zaten. Bugün çıktı da acaba 2-3 kişi yaptı herif aldı gitti mi bilmiyoruz. Get Your Guide sessiz şu an. Bakalım bu sorunu çözebilecekler mi? Booking'de 50 defa sorun çözdüler. Bakalım burası sorunu çözecek mi? Bunlar hep önemli. Kullanıcı yorumları. Christmas, Christmas, Christmas geldi. Geçiyor. Sokaklar süslendi. Get Your Guide'dan aldığımız turda patladı. Evet, paramı iade edin dedim. Etti, edeceğiz dediler. Sıkıntı yok dediler. Param bizde dediler. Vereceğiz de vereceğiz diyorlar. Yani olan 650 TL mi oldu? Şimdi ne yapmak lazım? En güzel gidip yatmak lazım. Bizim için Madrid burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir Madrid vlogumu. Yani bence güzel. Christmas zamanında yurt dışı zaten hep tatlı oluyor. Yani tamam, bir Colmar kadar ünlü değil ama sonuçta nereye giderseniz gidin oranın Christmas marketleri gerçekten özel oluyor. Saat şu an 10. Daha İspanyollar 11'de falan dışarı çıkmaya başlıyor. Yani asıl gece hayatını tabii gösteremedik. Ama yani ben oraya kalırsam ölürüm herhalde uykusuzluktan, geberirim yani. O yüzden şu an bu elimizdeki az saatte yapabileceğimiz en çok şey yaparak size video çektik. İnşallah beğenirsiniz. Yazın beğenmediğiniz konuları. Doğrusunu çekelim kardeşim. Ama Madrid'le ilgili herhalde turistik yerleri gezdik. Pub crawl yapabilseydik güzel ve eğlenceli bir video olacaktı ama pub crawl'u maalesef patladık. Belki Barcelona'da yaparız. Ben otelime doğru yürüyorum şu an. Bakalım yarın sabah bizi ne maceralar bekliyor. Bagajımızı alacaklar mı? Başka problemler yaşayacak mıyız? Her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Burası gerçeklerin kanalı. Burası wherearetravelers.com. Hep böyle havalı .com demek, yani .com demeyi seviyorum. Bizim cadde mi? Evet, bizim caddeymiş. Otel çok güzel ışıklandırılmış ya. Şu manzaraya baksana. Yani Avrupa'da enerji krizi var diyorlar ama maşallah her taraf cıngır cıngır ışık. Enerji harcıyorlar. Değişik. Sanki enerji krizi bizde daha çok varmış gibi duruyor be. Sabahın köründe gidiyoruz okula. Karanlıkta. İşe. Akşam kör karanlığında geliyoruz. Hiç ışık, gün yüzü görmüyoruz. Sanki biz daha çok çekiyoruz bu şeyi ama. Bir şey de demeyeyim şimdi ben. Evet. Keyifli vlogumuzun sonuna geldik. Şimdi uyuma vakti. İyi geceler.